Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Önceki bölümü izleyenler şu anda burada ne yaptığımı biliyorlar. Daha demin burada, yani önceki bölümün sonunda burada garip bir kişi gördüm. Ekranda şu anda kişiyi görüyorsunuz. Biz geçen bölüm dostlarım bizim hazinemizi, elmaslarımızı, zümrütlerimizi, altınlarımızı kimin çalmaya çalıştığını arıyorduk. Hatta kokolar ekranda görüyorsunuz. Dave'e benzer birisini gece takip etmişlerdi. Hatta ben bu adamı yakalamıştım ve bu adam aslında Dave değildi. Bobby'nin bir botuydu. Yani çok garip şeyler oldu önceki bölümde. Mutlaka çıkan kartlardan gidip o bölümü de izleyin. Hatta tüm bölümleri izleyin. Yorumlara sabitliyorum tüm bölümlerin olduğu oynatma listesini. Oradan tüm bölümleri izlerseniz hikayeyi daha iyi anlarsınız. Gel zaman git zaman işte biz hazinemizi çalan kişilerin Dave, Kevin ve Chris olduğunu düşünüyorduk ama aslında bunlar galiba Bobby'nin botları. Çünkü bakın biz buraya indik ve burada Bobby'nin botları da var. Bu benim evimin altındaki gizli yer. Evimin altında bir tane daha evim var. Ve burada etrafa bakarken ekranda görüyorsunuz wynne1545 tabelaları gördük etrafta böyle. Yani yeni bir 1545 mi geliyor diye soruyorsunuz şu anda. Büyük ihtimalle öyle dostlarım. Çünkü tam bakın, tam bu kısımda daha demin bir tane adam gibi bir adam gördüm. Yani tekrardan onu ekrana koyduk. Bu belki de Bobby'lerin farklı bir kardeşi olabilir. İnanın şu anda kafam çok karışık. Katerina, yukarıda mısın?
Yukarıdayım.
Gel. Nereye gitti o?
Ne var orada?
Ne bileyim Katerina, bilmiyorum. Çok değişik bir adam gördüm. Eminim aşağı atladığımı direkt kaçtı, yok oldu, bir yere gitti. Tam arkamda kalsan benim. Bir dakika, onu bulacağız şimdi. Belki de dostlarım Dave, Kevin ve Chris hiçbir şey yapmıyor. Belki hazinemizi onlar çalmaya çalışmıyor. Belki Minebay çalışanı Hayri onları öldürmedi. Belki de başka birisi var ve o kişi Bobby'nin botlarını ele geçirmiş olabilir ve Bobby'nin botlarını Dave, Kevin, Chris gibi gösteriyor olabilir. Emin değilim. Şu an birçok teori yapabiliriz bu durumda. Belki de bunu Bobby yapıyor, bilmiyorum. Ama burada daha demin çok garip birini gördüm Katerina. Böyle Bobby'ye benziyordu. Mavi.
Bobby'ye mi benziyordu?
Evet, yani tam göremedim ama mavili bir tipi vardı, bir dakika. Hey, lütfen tam şu anda videoyu bir like bırakıp abone olmayı unutma. Hem abone olursan ismin bu şekilde ekranda çıkar. Ayrıca abone ol butonunun yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunu yapan herkesin tüm dilekleri gerçek olsun diyorum ve videoya devam edelim. Ulan bu bizim evin altındaki ev eski hali. Bak Katerina, burası bizim evimizin eski hali. Bak burada nitroksin şişeleri falan var, görüyor musun? Bir dakika, adama bir yazı yazmaya çalışayım. Belki yakın bir yerdedir, saklanıyordur ve belki yazılarımı görür. Çünkü burada birini gördüm eminim yani. Hayal görmüyorsam, halüsinasyon görmüyorsam burada birisini gördüm eminim daha demin. Tamam, bir dakika, yazı yazmaya çalışacağım adama. Who are you? Sen kimsin? What are you looking for here? Burada ne arıyorsun? I am not enemy. Ben düşman değilim. Tamamdır dostlarım. Güzel bir şekilde adama yazdım. Sen kimsin? Burada ne arıyorsun? Biz düşman değiliz yazdım. Belki de buradan kaçtı Katerina şu anda. Belki yukarıda. Yani burada birçok garip oluyordu. Şu an dostlarım kendi evimizin altındaki kopya evdeyiz. Yani burada bir tane daha ev yapmışlardı Bobby'ler. Bu evin dışındayız ve burada yukarıda Bobby'nin bir sürü botu var hatta. Belki de bu adam dediğim gibi Katerina, belki de Bobby'nin başka bir kardeşi. Ses geldi. Duydun mu?
Geliyor evet.
Blok kazma sesi geliyor. Katerina buradan geliyor. Geride kal. Açıyorum. Burada bir yer var, bir dakika. Tabela var. Don't come, don't come. Gelmeyin, gelmeyin. wynne1545. Bakın yukarıda da wynne1545 yazan bir sürü tabela bulmuştuk dostlarım. wynne1545 ne demek? Bobby'nin başka bir kardeşi daha mı var? Delireceğim, bunlar kaç kardeş ya? Geride kal Katerina, geride kal, geride kal. Git geride kal, bekle burada. Buraya.
Tamam tamam. Dur, ışınlanma cihazın yanında mı?
Şunun ama cihazım yanımda, niye sordun? Al, attım.
Şey olursa hemen yanına ışınlanayım. Ben buradayım, buraya bakayım.
Tamam sen tam geride kal. Arkaya bak, tamam mı? Tuzağa düşmeyelim.
Tamam.
Dostlarım da don't come diyor. Gelmeyin yazıyor. Bakın belki de burada olabilir, bilmiyorum.
Orada! Catalina orada! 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 Who are you? Kimsin sen hocam? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Cevap ver! Bakın dostlarım orada görüyor musunuz? Bak orada! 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 Vallahi orada, dur yanına gitsem mi? Cevap da vermiyor ki. Gitsem yanına gideceğim dostlarım, saldırmıyor çünkü bana. Bak bir dakika orada. Bak vallahi orada dostlarım. Elinde nitroksin şişesi var. İçme lan, dur içme onu. Geliyor. Hocam dur, gelme! Gelme dedim ama sana, dur, hala bunu gözleri yanıp sönüyor. Oğlum nitroksini nereden bulmuş? İşte dostlarım nitroksin işte. Oğlum bu nitroksini nereden bulmuş? Toprak yapmama rağmen hala gözleri yanıp sönüyor dostlarım. Hala gözleri yanıp sönüyor. Kimsin abi sen? Bu kim dostlarım? Nitroksini nereden bulmuş bir? Buraya nereden gelmiş iki? Neyin peşinde üç? Hayır yani tehlikeli bir şey de olabilir dostlarım. Tam kestiremediğim için yanına gidemiyorum. Bakın şu anda hala da gözleri yanıp sönüyor. Nitroksin nereden bulmuş da içmiş bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Gidiyorum yanına o zaman.
Ne oldu?
Catalina toprak yaptım. Elinde nitroksin vardı. Nitroksin içti. Acaba bu dolapların bir tanesinde biz nitroksin falan mı bırakmıştık? Babilerde ne arıyor bu nitroksin bilmiyorum. Elinde nitroksin vardı, direkt içti. Ben direkt toprak yaptım. Bana doğru geliyordu çünkü. Ama gözleri hala yanıp sönüyor. Nitroksini yeni içti.
Aa, bende mob picker vardı, dur.
Mob Picker. Mob Picker'ı mı alacağız?
Yani aklıma o geldi.
Tamam.
Geçeyim.
Dikkatli ol Catalina, bekle dur. Ben seni koruyacağım arkadan silahla, bekle. Tamam. Her an bir şey yapabilir Catalina. O yüzden yavaş ol, bekle dur. Şu an bir ne olduğunu bilmiyoruz. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyoruz. Nasıl güçlere sahip olduğunu bilmiyoruz bu kişinin. Yani dikkatli ol. Direkt al. Tamam mı?
Tamam, hemen alacağım.
Geliyorum. Al koş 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 al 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 al. Catalina ne oluyor?
Ne oldu?
Catalina
Bir şey oluyor.
ne oluyor, iyi misin? Dur ne oluyor? Bekle dur, ne oluyor, ne oluyor? Bir şey. Catalina'm dur.
Bilmiyorum.
Niye böyle oldun sen?
Hareket edemiyorum şu an.
Mob Picker'ı bir dakika, Mob Picker'ı aldığın zaman oldu bu. Bir dakika, Mob Picker'ı elinden at Catalina, Mob Picker'ı elinden at Catalina, Mob Picker'ı elinden at. At elinden Mob Picker at. Attım. Tamam geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Düzeldim, düzeldim. Tamam, tamam, tamam.
Arkama geç, arkama geç. Bu çok enteresan bir varlık dostlarım.
Tamam.
Bu çok enteresan bir varlık. Bakın Catalina direktman bu wynne1545 envanterini aldığı anda çarpıldı. Tamam geri çekil, tamam geri çekil.
Nasıl olabilir bu ya?
Bilmiyorum, geri çekil. Tamam geri çekil Catalina'm, geri çekil. O Mob Picker'ı da almamız gerekiyor dostlarım ama.
Tamam, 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 tamam. Arkaya bak, arkana bak.
Lan yine mi çıktı bu Mob Picker'dan, ne oluyor? Bu çok enteresan bir karakter dostlarım. Çok enteresan, Bobby'nin kardeşi olabilir, bilmiyorum. Abi konuşmaya çalışalım o zaman sana. Tamam seni Mob Picker'ı almayacağız, tamam. Şu an bu hareket edebiliyor mu? Ediyor. Ediyor. Ne yapıyor lan bu? Hocam sakin ol, sakin ol. Topraktan kurtuldu. Nitroksin de şu an gözleri de beyaz dostlarım, yani ekstra güçlendi büyük ihtimalle. We are not enemy. Biz şey değiliz, biz düşman değiliz. Koçum biz düşman değiliz, biz düşman değiliz. Merak etme, biz düşman değiliz. Biz gerçekten düşman değiliz. Sakince konuşmaya çalışacağım dostlarım. Gözlerinde beyaz yaptı nitroksin içtiği için de bu Bobby'nin bir kardeşi mi? Yoksa kendini Bobby'nin kardeşi mi sanıyor? İnanın bilmiyorum, gelme. Gelme, yapma, yaklaşma istersen. Nasıl bir manyak olduğunu bilmiyoruz senin. Çok sağlıklı bir insana gözükmüyorsun. Sağlıklı bir insana benzemiyorsun. Bir dakika, yazı yazdı. Wynne1545 mi?
Kim lan bu Wayne 15? Bobby'nin Wayne 1545 diye bir kardeşi var mı? Yok. Wayne 1545. Burada ne yapıyorsun diyor. Hocam asıl sen burada ne yapıyorsun? Burası benim evim lan. What? This is my home dude. Burası benim evim adamım. Bir dakika şey soracağım. Do you know Bobby 1545? Bobby 1545 tanıyor musun yazdım. Burası benim evim kardeşim. Asıl sen ne yapıyorsun? Bobby'yi tanıyor musun yazdım. Bir dakika, hallendi, bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor lan bu? Hocam nereye vuruyorsun? Bobby'yi sormuştum ama bir dakika, bana saldırır mı? Korkuyorum da dostlarım, yanına da gitmek istemiyorum. Her an saldırabilir gibi hissediyorum. Nereye vuruyorsun hocam? Ne yapıyor lan bu bir yere? Dostlarım bizim görmediğimiz bir şey mi görüyor bu? Şizofren mi ne bu? Anlamadım ki. Niye böyle yapıyorsun hocam? Hocam nereye vuruyorsun? Bobby'yi tanıyor musun diye sordum anda bakın delirdi. Demek ki Bobby'yi tanıyor dostlarım. Çünkü delirdi bakın. Garip garip hareketler yapıyor şu anda. Are you okay? İyi misin? Hocam Wayne iyi misin? Kral Wayne iyi misin? Yeni 1545 hayırlı olsun dostlarım. Bir bu eksikti. Bir Wayne'imiz eksikti ya. İyi misin? İyi misin yazdım, hala bir yerlere yumruk atıyor. Katenam nerede? Katenam gitmiş. Katena nereye gittin Katerina? Katena kaçtı herhalde korkup. Do you see Bobby mi? Ne? Bobby'yi görüyor musun? Bobby'yi mi görüyor muyum? Hocam Bobby yok ki burada. Neyi Bobby'yi görüyor musun? Dostlarım bu manyak, bu delirmiş. Boşluğa yumruk atıyor. Bobby'yi görüyor musun diyor. Acaba hayal falan mı görüyor? Nitroksin içtiği için mi böyle oldu bilmiyorum ki. No, I don't see it. Ben bir şey görmüyorum valla. Yani görmek isterdim. Gerçekten Bobby'yi ben de bayağıdır arıyorum. Bobby 2-3 gündür ortada yok. Ben de görmek isterdim Bobby'yi ama burada Bobby yok gibi sanki. Yani anlamadım. Bobby yok. Hocam Bobby yok yani. Look, dikkatli bak, Bobby burada diyor. Allah'ım dostlarım bu gerçekten kafayı yemiş. Yani bu kim, nereden geldi, nasıl buraya geldi bilmiyorum ama belki de Kevin Dave ya da Chris belki bunu getirmiştir. İnanın bilmiyorum dostlarım. Teorilerinizi bekliyorum. Dikkatli bak, Bobby'ye bak diyor. Hocam Bobby yok burada. Gerçekten göremiyorum. Bir bakayım ben de bir. Yok, Bobby yok yani. Harbiden Bobby yok. Olsa ben de görürdüm. Bir dakika. Let me ask your question. Sana bir soru soracağım diyeceğim dostlarım. Bir dakika, hala da boşluğa yumruk atıyor. Sana bir soru soracağım ben. Where did you get potion you were drinking? Nitroksini nereden buldun? Onu nereden, içtiğin iksiri nereden buldun diye bir soru sordum dostlarım. Çünkü daha demin nitroksin içti ya. Nitroksini nereden bulmuş? Onu da merak ediyorum şu anda. Daha demin elinde nitroksin vardı ve onu içti. Ben de direkt onu sordum. Toprak sahada bu arada bu adama işlemiyor. Demek ki toprakları kırabiliyor. Yani güçlü bir karakter. Sana nitroksin nereden buldun diye sordum. Nereye git? Bir yere mi gideceksin? Dur, nereye gidiyorsun? Tam en azından saldırgan değil dostlarım. Yani saldırgan bir karakter değil. Bir dakika, nitroksini nereden buldun? O içtiğin iksiri nereden buldun diye sordum. Şu an bir yere gidiyor. Nereye gidiyor? Buradan mı buldun? Ulan burada nitroksinlerin ne işi var? Aha dostlarım bakın. Bizim evimizin altındaki bu gizli evimizin kopyasının mahzeninde nitroksinler var burada. Ben bunların burada olduğunu bilmiyordum. Buradan bulmuş yani. Ama sen niye her bulduğun iksiri içiyorsun? Yani nitroksinin ne olduğunu biliyor muydu ki acaba? Bilmiyorum dostlarım. Sonuçta siz içer misiniz random bulduğunuz bir iksiri direktman dolaptaki? Ben içmezdim yani. Direktman içmiş. Bu biraz kafası kırık, ben size söyleyeyim dostlarım. Kim olduğunu bilmiyorum. Wynne1545. İlk defa hayatımda böyle bir isim duyuyorum. Normalde böyle internette... Nereye gidiyor bu? Wait, nereye gidiyorsun? Dur. Nereye gittin? Normalde internette böyle dostlarım sallamasyon karakterleri uyduruyorlar. Yok işte neymiş de bilmem ne bilmem ne 1545 diye karakterler yapıyorlar ama bu ismi ilk kez duyuyorum. Yani ilk kez duydum yani. Başka...
Garip isimler duymuştum ama böyle bir ismi ilk kez duydum. Bir yere gitti bu. Nereye gitti anlamadım. Gitsem mi acaba? Biraz sakat bir adam dostlarım. Her an bana da saldırabilir. Daha demin görmediniz mi? Şurada böyle boşluğa yumruk atıyordu ve Bobby'yi görmüyor musun? Bobby burada deyip deyip duruyordu. Kafası gitmiş. Sıkıntı yok dostlarım. Biz deli karakterlere alışkınız. Yani ben bu karakterin gizemini çözeceğim. Şu an her şeyden daha çok bunu merak ediyorum. Bir dakika, bu en son buradan girdi, burada mı? Orada bir kapı. Allah! Ne yapıyorsun Katerina?
Geldim işte.
Nereye gittin sen? Nitroksin mi içtin?
Son konvertörü aldım hem de.
Ama dedim ya sana nitroksin içmeyeceğiz, çocuk yapacağız. Sert nitroksin kürünü içecektin, nitroksinden kurtulacaktın. Gittin nitroksin mi içtin? Niye bana sormadan nitroksin içiyorsun?
Ya ama onu haklamamız gerekiyor. O yüzden yaptım.
Stone Converter mı aldın yanına?
Evet.
Yani şu an Katerina bununla konuşmamız lazım. Bobby'nin kardeşi falan olabilir. Değişik bir adam. Biraz psikopatlık var. Daha demin Bobby'nin nerede olduğunu biliyor musun? Bobby'yi tanıyor musun diye sordum ve bir anda boşluk biri vurmaya başladı böyle. Bak Bobby'yi görmüyor musun falan dedi. Kafası gitmiş bunun. Sen de artık bak benden habersiz bir nitroksin içmeyeceksin Katerina bak. Bu senin son uyarışım, tamam mı? Çocuk yapacağız diyoruz. Gittik Yüce Usta'nın nefesini aldık. Yine nitroksin içmişsin. Nitroksinden kurtarmaya çalışıyoruz seni. Arkamda kal. Bize saldırmadığı sürece adamı taş falan yapmayacağız, tamam mı? Adam, az önce toprak yaptım. Toprak yaptıktan sonra kurtuldu. Daha demin sen gördün. Adamı envanterini aldın. Sen çarpıldın, bir şey oldu. Mob Picker'dan dışarıya çıkmayı başardı dostlarım. Bakın bunu başarabilen çok az karakter vardır. Yani Mob Picker'dan adam çıkmayı bile başarabiliyor. Envanterden çıkmayı başarabiliyor. Toprağı kırmayı başarabiliyor. Bu güçlü bir karakter. Normal bir karakter değil.
Tamam ama en ufak hareketinde onu taş yaparım, söyleyeyim.
Arkamda heh. Arkamda kal, tamam. Bir dakika, burada gel gel gel. Bakın dostlarım buraya tabelalar bırakmış. Gel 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 diye. Tamam, madem çağırıyor gideriz, sıkıntı yok. Buraya da gel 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 yazmış. Gel Katerina. Tamam. Burada bir kapı var. Allah'ını satayım ses! Katerina! Dur dur, o ses neydi? O ses neydi?
Anlamadım.
Kevin burada. Kevin. Chris de burada. Dave de orada, orada. Lan bunlar gerçek Kevin, Dave ve Chris mi?
Gel gel.
Bir dakika, gerçek olmayabilir dostlarım. Bir de Redstone'a bağlamış bunları bakın. Bunlar gerçek olmayabilir, bir dakika tam durdu. Bunlar gerçek olmayabilir dostlarım. Buradaki Kevin, Dave ve Chris gerçek olmayabilir. Çünkü baktığınız zaman hareket bile etmiyorlar, bir de bunu Redstone'a bağlamış. Hocam sen nasıl bir manyak psikopatsın, sen kimsin? These are my brothers. Bunlar benim kardeşlerim mi? Onu biz biliyoruz hocam zaten, yani Kevin, Dave, Chris tanıyoruz biz. Da sen onların kardeşi olduğunu bilmiyorduk. Wayne diye bir kardeşler olduğunu inan bana bilmiyorduk yani. Bir de her yere VW 1545'te tabela bırakmış yine. Ya bunların senin kardeşlerin olduğunu öğrendik, harika. Tamam dostlarım, demek ki bu Wayne 1545'lerden ve kardeşleri. Bunu anlamış olduk. Yeni kardeş açıldı. Yeni kardeş hayırlı olsun. Ne yapıyor bu? Aa dur bak, Kevin'in önüne geldi. Bunlar acaba dostlarım bu planı yapan bu muydu? Hani bizim hazinelerimizi çalanları biz Kevin, Chris ve Dave zannediyorduk ya. Belki de bu herif Kevin, Dave ve Chris'e Chris gibi Bobby botu yaptı ve o botlara gitti hazineyi çaldırttı. Bilmiyoruz ki. Çok şu an kafamda teoriler dönüyor. Bir dakika, bu Kevin'i tanıttı bana. Kevin benim üvey kardeşim yazdı. Kevin bakın, Wayne'le Kevin üvey kardeşmiş. Şimdi Dave'in önüne gitti. Bak şu anda kardeşlerini tanıtıyor bana. Kevin'la Wayne Üvey kardeşmiş. Şimdi Dave'in önüne gitti bakalım. Kevin'in dostlarım üvey kardeş olduğunu biliyoruz. Kevin Bobby'yle de üvey kardeş bu arada. Chris'e de üvey kardeş. Onları biliyorum. Bakalım Dave'e ne yazacak? Bu Dave. Dave de benim üvey kardeşim ama emin değilim yazdı. Üvey kardeş olup olmadığına mı emin değilsin? Anlayamadım. Bu biraz manyak. Vallahi dediklerine bak. Dave benim üvey kardeşim ama emin de değilim diyor. Bakalım Chris'e ne diyecek? Bence Chris gerçek kardeş dostlarım. Yani Bobby galiba Chris de gerçek kardeş. Kevin'la Dave'le de üvey kardeş. Aynı bak bu familyadan. Bobby ile büyük ihtimal dostlarım bu da gerçek kardeş. Chris'e de gerçek kardeş bu büyük ihtimalle. Çünkü bunların bakın farkındaysanız tipleri farklı. Mesela bunun tipi daha böyle Bobby'ye benziyor. Aynı şekilde Chris'in de ama bunların tipleri daha farklı. Bunlar üvey kardeş çünkü. Chris benim, evet bak benim gerçek kardeşim yazdı. Chris dostlarım Wayne'in gerçek kardeşi. Onu severim yazdı bak. Tamam, Chris'i seversin peki what about Bobby hakkında ne düşünüyorsun? Bobby'yi sordum bak. Bobby'yi sorduğumda bir garip hareketler yapıyor dostlarım. Gözleri beyaz yaptı. Hocam sakin ol, Bobby'yi sevmiyorsan da söyle yani. Ben Bobby'yi merak ediyorum. Tamam, bunlar senin üvey kardeşlerin. Chris senin gerçek kardeşin. Anladım ama Bobby peki Bobby? Benim için şu an Bobby önemli. O katil. Benim amcamı öldürdü mü? Ney? Dostlarım Bobby'ye katil dedi ve Bobby onun amcasını öldürmüş. Bir dakika. Amca derken Earl'den mi bahsediyor acaba? Bobby Earl'ü öldürmedi ki. Bobby'yi sevmiyor dostlarım, bakın Bobby'yi sordum, Bobby'ye katil dedi. Ve Bobby bunun amcasını öldürmüş. Mantıken Bobby'nin amcası senin de amcan olur. Bobby kardeşin çünkü mantıken. Chris de gerçek kardeşsen Bobby'yle de gerçek kardeşsin demektir. Çünkü dostlarım Bobby ile Chris gerçek kardeş. Ama mesela Bobby ile Kevin ya da Bobby ile Dave üvey kardeş. Bobby'nin herhalde birden fazla annesi var ya da babası birden fazla kişiyle evlilik yapmış, bilmiyorum. What is your uncle name? Bir dakika, amcasının ismini soracağım. Bobby benim amcamı öldürdü. O bir katil dedi. Ben de amcanın ismini yazdım. Acaba amcasından kastı Earl'den mi bahsediyor? Earl acaba Bobby'nin öldürdüğünü mü sanıyor? Şu anda kafamda onlarca fikir var dostlarım. Onlarca fikir var şu an kafamda. Bir dakika. Amcasının ismini sordum. Bakalım ona ne diyecek. Amcasının ismi neymiş? Boş ver. Burada neden olduğumu merak ediyor musun yazdı. Merak ediyorum tabii yani. Niye merak etmeyeyim? Burada niye bulunduğumu merak ediyor musun yazdı. Merak ediyorum tabii, niye merak etmeyeyim canım? Neden buraya geldiğini, kim olduğunu, nasıl geldiğini, Bobby'lerle nasıl bir alakan olduğunu. Yani ben daha önce dostlarım Bobby'yle bu konuları defalarca konuştum ve Bobby bana hep şunu söyledi. Benim başka bir kardeşim yok. Sadece Chris, Dave ve Kevin var dedi. Daha başka hiçbir kardeşim yok benim, merak etme deyip deyip duruyordu bana. Ama bakın şimdi biri daha çıktı ortaya, wynne1545 diye ve buraya Chris, Kevin ve Dave'in botunu yapmış dostlarım. Bakın bunlar bot. Arkada redstone sistemi var. Bir dakika, neden buraya geldim merak ediyor musun diye sordu. Evet dedim. Senin çok paran var. Elmaslar, zümrütler ve altın. Altınlar. Onları istiyorum. Lan paralarımızı çalan buymuş dostlarım. Paralarımızı çalan kişi bu işte bakın. Aslında bu şerefsiz yaptı bunları. RTF köşkündeki bütün hazinedeki şalkaları çalan, Hayri'yi öldüren kişi aslında bu herif. Taşlar şimdi yerine oturuyor. Ve ayrıca bunu yaparken de büyük ihtimalle Chris'in, Kevin'in ve Dave'in botunu üretti. Ve bu botları yaptırdı bu işi. Ulan sen ne şerefsiz bir adamsın lan. Sen ne şerefsiz bir adamsın oğlum. Bunlar gerçek mi? Bir dakika, onu merak ediyorum. Değil dostlarım, gerçek değil. Lan Katerina ne yaptın? Hayır.
Ya görmüyor musun? Hazine çalmaya çalışan kişi bu. Bir de yüzümüze baka baka söylüyor ya bunu. Delireceğim.
Tamam anladık, hazineyi çalmaya çalışan kişi olduğunu ben de anladım da şu anda bir konuşsaydık herifle. Adama niye taş yaptın? Daha demin toprak yaptık, kurtuldu ondan. Sen taş olmaktan kurtulamaz mı? Kurtulur.
Bence böyle yapmamalıydın Katarina'm, yanlış yaptın. Bir önce bir konuşsaydık, derdini anlasaydık ama dostlarım gerçekten çok sinir bozucu bir herif. Bir anda böyle çat çat şey dedi. Aha dur kırdın. Yok işte siz çok zenginsiniz. Elmaslarınız, altınlarınız, zümrütleriniz falan var. Onları alacağım falan, onları istiyorum dedi. Katerina da sinirlenmiş.
Yukarı çıkıyorum ben. Of.
Katarina'm böyle yapma işte bak, ama bu şekilde yapamayız ki. Katarina'm bekle dur. Adamı da envanterini aldım bak, yine çarpılacaksın şimdi. Aman. Bir dakika, ben buradaki dostlarım Kevin, Dave ve Chris'in gerçek olup olmadığını merak ediyorum. Bir dakika dur. Reset, ama içinden geçebiliyordum daha demin. Ananı satayım, ne oldu lan? Gidiyorlar. Lan durun, nereye gidiyorsunuz? Abi bu herif dostlarım Bobby'nin botlarını kullanıyor büyük ihtimalle. İşlerini yaptırmak için Bobby'nin botlarını kullanıyor. Katerina'm bekle. Neredesin? Katerina'm dur bekle, ben geleceğim. Dur ben yanına bir geleyim. Nereye gittin Katerina'm, dur. Katerina'm. Ya çok ani kararlar veriyor dostlarım Katerina. Aşırı ani kararlar veriyor. Katerina nereye gittin?
Ya tamam, bekledim seni. Buradayım, buradayım.
Tamam bir dakika, bir önce bir konuşalım. Adamla bir konuşalım Katerina. Adamla önce bir düzgünce bir diyalog kuralım. Diyalog kurduktan sonra ne yapıyorsak yaparız. Adamı böyle taş yaparak bir şey öğrenemeyiz ki. Bütün gizemi çözemeyiz yani. Yani şu an bu adamın tam olarak ne istediğini, bu elmasları neden istediğini, nereden geldiğini, Bobby ile niye arasının bozuk olduğunu. Bunları öğrenmek istiyorsak adamı çıkarman gerekiyor şu anda yani. Envanterinde kalırsa öğrenemeyiz ki.
Onunla mı konuşmak istiyorsun? İyi, al o zaman konuş, ben çıkıyorum.
Tam envanterinde dostlarım beyin. Tam Katanam nereye gidiyorsan git aman. Dur bari beni bekle, ben de geleyim ya. Benim de üstümü kapatıyorsun. Yani böyle niye yaptığını sorabilir miyim? Yani mantıken adamın şu anda kim olduğunu öğrenmeye çalışmıyor muyuz dostlarım? Evet. Adam Kevin, Dave ve Chris'i direktman onları bot yapıp dostlarım hazineyi çaldırtmış. Yani biz boşuna Dave, Kevin ve Chris'in günahını aldık. Ama onlar çok şüpheli hareketler yapıyordu. Yani belki de bilmiyorum. Şu an çok kafam karışık. Nereye gidiyorsun Katanam? Gel buradan yukarıya çıkacağız.
Evet, çatıdan çıkmamız gerekiyordu.
Tam bir eve gidelim de dostlarım. Bu lanet yerden bir çıkacağız. Çatıdan çıkamıyoruz ki, dur. Şuradan çıkalım. Her yerde tabela var. Bu ne ya? Nasıl, ne yapmış bu herif ya? Umarım envanterindeyken bir şey yapmaz dostlarım. Daha demin çünkü topraktı. Mob Picker'daydı ve o zaman bir şey yapmıştı. Katerina bir şeyi fark ettin mi?
Neyi?
Burada bir sürü bot vardı. Nereye gitti bunlar?
E, yok hiçbiri.
Evet, daha demin burada bir sürü bot var dostlarım. Önceki bölümü izleyenler bilir, ekranda görüyorsunuz. Burada bir sürü Bobby botu vardı ve büyük ihtimal bu Wayne dostlarım Bobby'nin botlarını kontrol edebiliyor. Bobby'nin botlarına kılık değiştirtebiliyor. Bobby'nin botlarına emirler verebiliyor. Bence RTF köşkündeki hazineyi de Bobby'nin botlarını çaldırdı bu Wayne denen herif. Onlara botlara kılık değiştirtti. Botları Chris, Kevin ve Dave kılığına soktu ve suçu onlara atmaya çalıştı. Bence mantıklı olan şey bu. Dur Katerina, buradan gideceğiz. Yukarı çıkalım gel. Botlar da buradan bir yere gitmiş. Ne olacak şu an bilmiyorum. Bir eve çıkalım. Tekrardan sizlerleyiz. Katerina bence ne yapalım biliyor musun? Kelepçe var mı şu an sende kelepçe?
Ne yapalım? Yok yanımda.
Nerede var? Üst katta var mı?
Yani sandıklarda vardır belki.
Tamam, üst kata çıkalım dostlarım, şu Wayne'i kelepçeleyelim. Bence bu herif kelepçeden de kurtulur ama bir en azından bir denemiş oluruz yani. En azından bir denemiş oluruz. Belki onu o şekilde konuşturabiliriz. Yani inanın denemekten bence zarar gelmez. O yüzden kelepçe varsa Katerina direkt kelepçeyi getir. Direkt onun... Koko ne oldu lan?
Patron koşman lazım. Şarkıları çalıyorlar. Böyle Steve'ler var, şarkıları çalıyorlar. Kurtaramıyorum, gidemiyorum oraya. Patron yardım et bana. Gelmen lazım.
Ne oldu? Kim şarkıları çalıyor? Ne oldu? Katerina burada kal. Katerina evde kal, tamam mı? Evde kal, bekle. Kim şarkıları çalıyor? Koko ne diyorsun oğlum? Kim nerede şarkıları çalıyor? Göstersene.
O ne lan? Dostlarım Steve botları Koko koş. Koko koş. Gidemiyorum. Hayır, hata veriyor. Hayır, kapatmışlar. Koko botlar kaçıyor. Koko gidiyorlar dostlarım. Şalkaları almışlar gidiyorlar. Hepsi gitmiş lan. Buradan geçilmiyor mu?
Yok patron, her şeyi denedim. Havadan girmeyi denedim. Yerden girmeyi denedim. Girilmiyor. Kaç dakikadır şarkıları kırıyorlar. Hepsi götürecekler. Bu Steve'ler şarkıların hepsini aldılar patron.
Her şeyi denedin gidilmiyor mu yani buraya? Dostlarım bakın BOBBY'nin adasına çıktığımız zamanki hatanın aynısını veriyor. Bir dakika, ne yapacağız? Buradan geçilmiyor. Her yerden denedin mi Koko? Emin misin, her yerden denedin mi?
Denedim patron. Hiçbir yerden geçilmiyor. Kapatmışlar burayı. Fedi de içeride kaldı.
Tamam dur bekle. Geleceğim bekle. Şunları yakalamam lazım. Dostlarım o Steve botlarını yakalayacağım. Bir dakika, ben de buradan giderim o zaman. Ben direktman buradan dışarıya çıkarım. Bekleyin. Çık şuradan. İn aşağı. Tamam ben de buradan giderim. O şerefsiz Wayne denen eleman dostlarım resmen bizim her şeyimize el koymuş yani. Ne oluyor lan botlar? Nereye gidiyoruz? Dur dostlarım, Bobby botları kaçtı, bir dakika. Allah belanı versin, Bobby botları kaçtı. Allah belanızı versin sizin, buraya gelin. Bakın bu botları dostlarım o wynne1545 yönetiyor. Buna şu anda emin oldum. O botları wynne1545 yönetiyor. Botlar nereye kaçtı? Şalkalarımızı çaldılar, görüyor musunuz? Bak hazinemizi çaldılar. Bir de oraya bir de engel gibi bir şey koymuşlar. BOBBY'nin yaptığı şeyin aynısını yapmışlar. Demek ki bu wynne1545 BOBBY'nin komutlarını kullanabiliyor. Kaçtılar. Botlar kaçtı dostlarım, ne yapacağız? Vallahi billahi kaçtılar. Gitti bütün, gitti hazineler gitti. Bütün hazinelerin hepsi gitti dostlarım şu an. Hepsi gitti. Direkt gitti. Hepsi gitti. Ne yapacağız şimdi? Bir dakika dostlarım. Hazineler de gitti. Paralar da gitti. Patladık. Şu an patladık işte dostlarım. Hazineler de gitti. Aa dur, geliyorlar.
Ne oldu?
Kaçtı botlar. Bu Wayne şerefsizi ben sana söyleyeyim Katerina. Bu BOBBY'nin botlarını kontrol edebiliyor. Belki de BOBBY'lerin şu an hiçbir suçu yok. Belki BOBBY'leri kaçırdı bak, farkında mısınız dostlarım? BOBBY'ler ne zamandır ortada yok. Bobby Cassandra Zogi. Gerçek Dave, Kevin, Chris de ne zamandır ortada yok. Belki de köyde gezen Kevin, Dave, Chris geçen bölümlerde sahteydi yani. Belki de Wayne bütün köydeki herkesi kaçırdı.
Ben kim patron? O kim? Ne oluyor şu anda? Ben hiçbir şey anlamadım. Ben kim?
Çok uzun hikaye. BOBBY'nin kayıp kardeşi herhalde. Bu botları falan hep o kontrol ediyor galiba. Belki de hani hani sana anlatmıştım ya, Dave, Kevin, Chris hazine çalanlar demiştim. Hatta Dave'i takip ettik falan demiştim. Bobby botuna dönüştü demiştim. Galiba aslında bunları yapan, tüm her şeyi planlayan ve suçu Dave, Kevin ve Chris'in üzerine atan kişi Wayne. Yani BOBBY'nin kayıp kardeşiymiş.
Allah patron işler çok karıştı. Bizim hazineler gitmesi bari. Acaba artık malikanesine gidelim patron. Orada yeni şarkılar vardı. Bari onları çalmasınlar. Onları alalım. Envanterimizde tutarız. Malikaneye gidelim.
Doğru söylüyor Katerina, malikaneye gidelim. Yani dostlarım RTF malikanesinde hazinenin bir kısmını almamıştık hazinenin. En azından onu alalım, onu saklayalım yani. Onu çalmalarına izin vermeyelim. Mantıklı değil mi?
Mantıklı, tam öyle yapalım.
Tamam, ben ışınlanarak gideceğim. Siz şu arabaya beni korunatabiliyor musun köşkün Koko?
Biliyorum patron, biliyorum, merak etme. Ben süreyim mi Katerina?
Tamam olur, sen geç Koko.
Tamam. Tamam direkt arabayla gidin, ben ışınlanarak gideceğim, tamam mı? Ben daha önce varırım büyük ihtimalle.
Tamam, dikkat et.
Hadi siz de dikkat edin. Tamam dostlarım, direkt gidiyorum. Direkt gidiyorum bu taraftan. Köşke gidelim, en azından hazinenin bir kısmını, diğer kısmını çalmasınlar yani. Bari o kısmı bize bıraksınlar. Tamam direkt ben yardırıyorum dostlarım. En azından hazinenin bir kısmını alalım. O Wayne'in de içinden geçeceğim. Hatta o Wayne'i direkt yakacağım. Madem benim hazinemi çalmak istiyor, o zaman tamam, Wayne'i gelir gelmez yakacağım dostlarım şimdi. Bir dakika. Wayne hemen...
Wayne envanterimde yok. Ulan envanterimden de mi kaçmayı başarmış? Dostlarım adamı toprak yapmıştık. Mapikır almıştık, oradan kaçtı. Taş yaptık, envanterimi aldım, oradan da kaçmış. Wayne şu anda envanterimde yok. Ekranda görüyorsunuz. Katana bana atmıştı onu. Wayne envanterimde yok. Dostlarım Wayne envanterimden de kaçmayı başarmış. Allah kahretsin. Allah kahretsin, bu herif nasıl bir şey dostlarım? Bu Wayne denen adam aşırı manyak bir şey. Söyleyeyim, aşırı manyak bir şey. Normal biri değil. Belki de dostlarım Koko doğru söylüyor. Belki de hazinenin diğer kısmını almaya gittiler şu anda, bilmiyoruz. Lan Bobby! Ulan gerizekalı Bobby, nerelerdesin sen, nerelerdesin? Kayıp kardeşin ortaya çıktı, sen neredesin ya? Bu gerçek Bobby durum. Bir dakika, ne aldı eline o? Ne lan bu? Bu Wayne'in fotoğrafı değil mi? Göremiyorum ki, bir dakika. Dostlarım bu Wayne'in fotoğrafı, bir dakika, Wayne'in fotoğrafını eline almış. Have you seen this person? Bu kişiyi gördün mü diyor. Bobby sen neyin peşindesin? Görmekle kalmadım, tanıştım. Adam paralarımızı çaldı. Sen neyden bahsediyorsun? Uyuyor dostlarım Bobby. Ayakta uyuyor. Bobby'ye göre hava hoş ki. Nerede olduğu belli değil. I have already met him. Onunla tanıştım bile. Görmek ne kelime? Tanıştım bile onunla. Wayne stole all our money. Wayne bütün paramızı çaldı oğlum. Sen neyin peşindesin? Yani dostlarım hala bana tanıştın mı diye soruyor. Adam envanterinden kaçtı dostlarım. Envanterinden kaçtı. Ya bir dur be. Şov yapma, bir dur ya. Sıktı artık ha. Calm down, bir dur ya. Abi bir dur ya. Bir dur, yapma. Şovları yapma Bobby. Dostlarım Bobby herhalde Wayne'i aradı. O yüzden belki köyde değildi, bilmiyoruz. Ama direkt ona söyledim. Tanışma, onu görmekle kalmadım, onunla tanıştım mı? Bizim tüm paralarımızı çaldı yazdım. Bir dakika, ne yazdı? Did you see where he went? Onun nereye gittiğini gördün mü yazdı. Wayne was in my inventory. Wayne envanterimdeydi. He ran away and stole our money with our bots. Şey yazdım dostlarım. O benim envanterimdeydi Wayne. Kaçtı ve ondan sonra senin botlarını, Bobby'nin botlarıyla bizim paralarımızı çaldı yazdım. Yani bu Wayne dostlarım Bobby kadar kod bilgisine sahip olabilir. Çünkü envanterinden kaçabiliyor. Bobby'nin botlarını kendi tarafına geçirmiş ve kendi lehine kullanıyor. Hatta botları başka insanların kılıklarına bile sokabiliyor. Maybe he went to get other part of the treasure. Şey yazdım dostlarım. Belki Wayne hazinenin kalan diğer kısmını almaya gitmiş olabilir yazdım. Bence öyle dostlarım. Mantıken Bobby'nin botları da ortadan kayboldu. Wayne de şu anda ortadan kayboldu, ortada yok. Belki de hazinenin bir diğer kısmını almaya gittiler. Yerini öğrenip, bilmiyorum. Oraya da bir bakmak lazım. En azından hazinelerimizi kurtaralım. Hadi oğlum mama bakma, gidelim hadi yürü. Yürü, Bobby'nin hazineden de haberi yok ki bunun da. Hiçbir şeyden haberi yok bu çocuğun. Yo, hazineden vardı. Treasure hazine diye soruyor. Oğlum hazineyi sana şalkırları hatırlamıyor musun Bobby? Göstermiştim ya sana şalkırları. Kafa gitmiş dostlarım bunun. Boş ver boş ver. Follow me Bobby. Gel takip et beni. We can get Wayne. Wayne'i almamız lazım. Yürü gel, yürü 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 gidiyoruz. Yürü koş. Koş. Tamam dostlarım gidiyoruz. Bobby şu anda bir kafayı yemiş yani. Cidden bir kafası gitmiş. Arkamdan gel Bobby, yürü koş. Koş arkamdan gel. Yürü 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 yardır yürü. Bobby şu anda niye bir anda ortaya çıktı? Nereden geldi? Ne yapıyordu? Kaç gündür ortada yoktu bilmiyorum ama şu anda Bobby'nin kayıp kardeşi Wayne geri döndü ve şok bilgilere sahibiz. Wayne dostlarım Chris'i seviyor gibi hissettim. Kevin'la David'i bilmiyorum seviyor mu sevmiyor mu ama şuna eminim ki dostlarım Wayne kesinlikle Bobby'yi sevmiyor. Çünkü dostlarım Bobby'ye katil dedi ve amcasını öldürdüğünü söyledi. O yüzden de dostlarım yani Wayne'le Bobby karşılaşınca ne olacak inanın merak ediyorum. Köşke gittiğimizde görüşelim.
Geldik dostlarım, köşke geldik. Abi bari buradaki hazineyi çalmasınlar. Gerçekten bakın 40 yılın başı zengin olmuştuk dostlarım. O hazineyi de çaldılar ya. Bobby'nin yeni kardeşi ortaya çıktı. Senin yeni kardeşin ne alaka ya? Ne alaka ya? Delireceğim dostlarım. Kafayı yiyeceğim, çıldıracağım ya. Tam Katerinalar varmış. Tam bizi bekliyorlar, güzel. Katerina bir şey oldu mu? Gelen giden oldu mu?
Yok hayır, kimseyi görmedim.
Kimseyi görmediniz, tamam. Plan şöyle Katerina, biz bak Bobby'yi de buldum. Bobby de geldi. Bobby'yi de yolda giderken buldum. Plan şu olacak. Biz içeriye giriyoruz, tamam mı? Beraber içeriye gireceğiz Bobby'yle, siz de burada bekleyeceksiniz. Birileri falan gelirse Katerina'm telefonla bana haber verirsin. Eğer benim yardıma ihtiyacım olursa ben senin telefonla arayacağım. Bana ışınlanma cihazının yanında mı?
Yok değil.
Ben sana vermiştim ya onu.
Bende değil şu an.
Eve mi bıraktın? Tamam neyse, bir şey olmaz, boşver, tamam. Koko burası size emanet, tamam mı? Eğer bir şey olursa ben sizi arayacağım. İçeriye yardıma gelirsiniz. Bir içeriye girip bakalım hazineleri almışlar mı?
Ya patron sen hiç merak etme. Biz burada bekleriz.
Abi yürü gidiyoruz, tamam. Bekleyin burada. Tamam dostlarım, içeriye giriyoruz şu anda. En azından hazinenin bir kısmını kurtaralım yani. Bobby gel, yürü yürü, hızlı ol dostlarım, hızlı olmamız gerekiyor şu anda. Hazineyi her an o Wayne şerefsizi çalabilir. Bobby'nin botlarını da artık kendi tarafına çek. O ses neydi lan? Ulan Wayne buraya da mı geldin? Ulan Wayne buraya da mı geldin? Allah'ın belası, nasıl geldin bir anda buraya? Bu çok tehlikeli bir 15-45 dostlarım. Ben size söyleyeyim. Bobby buradan gel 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 gel. Bu Wayne gerçekten çok tehlikeli bir 15-45. Bak ben size söylüyorum dostlarım. Normal bir 15-45 değil yani, bakın bu manyak bir şey yani. Bobby gelmen lazım, hızlı ol. Hazine gidiyor oğlum, yürü, hızlı olman lazım. Hazine gidiyor, hala duruyorsun, koş ya. Yardır koş. Allah'ım lütfen hazinenin en azından bir kısmı dursun. En azından bir kısmı dursun. Onu başka bir yere saklarız dostlarım. Benim aklıma hiç böyle bir şey gelmemişti yani. Hayatımda şu an hiç aklımda böyle bir şey yoktu. Bobby'nin yeni kardeşi gelecek de bizim hazinemizi çalacak falan filan. Hayır. Hayır, bomboş. Burada bir sürü şalkır vardı dostlarım. Burada bir sürü elmas blokları vardı. Hadi onlar gitmiş zaten ama bakın burada bir tonla şalkır vardı. Tonla şalkır vardı burada. Hepsi gitmiş. Allah kahretsin, hepsi gitmiş dostlarım, çalmışlar. Hepsi gitmiş, çalmışlar. Ya sen ne vuruyorsun bana hala, ne olduğunu soruyor. Bu ne diyor ya? Ne al görmüyor musun? Bomboş işte. Bütün hazineyi çalmışlar dostlarım. Wayne botlarla beraber tahminlerime göre bütün buradaki tüm hazineyi çalmış. There was treasury. Burada hazine vardı. There is nothing ama şu anda yok. Right now şu anda yok. Hazine gitmiş dostlarım. Çok yeni kardeşim var ya, çalmış hazineyi işte. Your new brother has stolen everything. Yeni kardeşin her şeyi çaldı yazdım. Bıktım senin kardeşlerinden be kardeşim. Gerçekten senin kardeşlerinden bıktım ya. Ulan 40 yılın başı zengin olmuştuk. 40 yılın başı zengin olduk, tamam mı? Ondan da senin yeni kardeşin ortaya çıktı. Wayne nereden çıktıysa hiç çıkacağı da yoktu dostlarım ortaya. Bir anda biz hazine aldık, zengin olduk ya, ondan sonra ortaya çıkacağı tutmuş kardeşinin. Lanet olsun, bütün hazine gitti. Yani gerçekten yapacağın işe tüküreyim Bobby senin. Gerçekten yapacağın işe tüküreyim. Chris?
Bir dakika, o bir şey yapmadı yazdı. Lan Chris! Chris geldi! Ben yaptım diyor, bir dakika. Lan hazineyi Wayne çalmadı mı? Bir dakika, Chris ben yaptım diyor. Katerina arıyor. Alo? Katerina alo, sesim geliyor mu?
Alo, Chris Mopiker aldı bizi Koko'yla.
Mob Picker'ları elinde görebiliyorum şu an Chris karşımda. Allah kahretsin!
Hayır bak sakin ol. Yanlış bir şey yapma, tamam mı? Çözeceğiz bu durumu.
Tamam seni kurtaracağım, bekle. Seni kurtaracağım. Dostlarım. Ne oluyor lan şu an? Hani Wayne çalıyordu eşyaları. Hani Chris'ler bir şey yapmıyor diye düşünüyorduk. Chris de şimdi geldi diyor ki Wayne yapmadı ben yaptım diyor. Hazineleri ben çaldım diyor. Oğlum seni öldüreceğim. Seni geberteceğim. Mob Picker'ları bana ver. Give me Mob Picker. Mob Picker'ları bana ver. Mob Picker'ları bana ver. Chris, Mob Picker'ları bana ver. Lütfen Mob Picker'lara bir şey yapma bak, yalvarırım. Şu an dostlarım Chris'e saldıramıyorum. Envanterinde Mob Picker'lar var çünkü. Beni takip et yazın. Nereye gidiyoruz? Hayır ya. Bıktım. Ne oluyor şu anda? Chris ne alaka? Wayne değil miydi? Şu an beynim yanıyor. Ne oluyor? Ne oluyor?